Çok değerli öğretmenlerimiz, veliler de var aramızda, velilerimiz. Çok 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 ama çok kıymetli gençlerimiz, çocuklarımız. Büyükçekmece Belediyesi ve Retro Yayıncılık ortak katkılarıyla düzenlenen Sınav Kazandıran Taktikler konulu seminerimize hepiniz hoş geldiniz. Çocuklar, bugün sınav sürecinde başarıya ulaşmanın yollarını konuşacağız sevgili hocalarımızla birlikte. Sadece bilgiyle değil, doğru strateji, etkili çalışma alışkanlıkları ve güçlü bir motivasyonla nasıl fark yaratabilirsiniz? Hepsini dinleyeceğiz kıymetli hocalarımızdan. Ve şimdi müsaade ederseniz sevgi dolu alkışlarınızla bu yolda sizlere ışık olan ve içinizdeki gerçek potansiyeli çıkarmanıza yardımcı olan sevgili hocalarımızı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Bunca yıllık tarihçiyim. Hiç bu kadar enerjisi yüksek, tabiri caizse kuduruk öğrenci bir arada görmedim. Kurban oldum öğrenci ya. Ya, ya siz böyle, siz böyle oğlum. Biz uçar gideriz. Ben sabah saat kaçımda çıktım Üsküdar'dan buraya. Ama Avrasya'da geçtim, yolları da öğrendim böyle. Bir saat elli sekiz dakika trafikten geldim. Sağ olsun Abdullah Bey, bak Büyükçekmece Belediyesi bizi götürdüler. Hemen burada çok yakında Atatürk evi var. Gördünüz mü orayı? Mutlaka gidilmesi gereken, benim tüylerim diken diken oldu ya. Ben gaza geldim böyle. Normalde biz sizi motive edeceğiz. O belediye önce beni motive etti. Müthiş de gaza geldim ya.
Ben şimdi önce başlamadan şunu söylemek istiyorum.
Ha.
Videolarla çok buluşuyorduk beraber. Başımızın tacı kurban olurum. <laughs> Ee, biz İstanbul'a gelmeyi çok istiyoruz. İstanbul'a aşığız ikimiz de ki dün attığım fotoğraflarla ve zaten tarihten anlaşılacağı gibi. Biz İstanbul'dan hep davet bekliyoruz her sene bizi çağırsınlar çağırsınlar diye. Ve bu seminerleri bir de ücretsiz yapsınlar istiyoruz. Çünkü gittiğimiz bazı yerlerde bilet fiyatı uyguluyorlar. O yüzden bugün hem burayı ücretsiz açıp hem de bizi sizle buluşturup fotoğraf çekineceğiz, ders anlatacağız. Bu imkanı sağlayan belediyemize kocaman bir alkış istiyorum.
Güzel. Ben böyle ara ara diyeceğim, alkışlayın bir daha oradan, tamam mı? Ara. Ben size alkış diyeceğim oradan.
Dur, dur bakayım böyle ha.
Oğlum sürekli video mu çekeceğiz böyle?
İşte carpe diem bitmez. Bizim fotoğrafçı bitmez hakikaten vallahi. Bir saat, bir saat dilim damağımda uyudu ha.
Dur açayım, dur dilim tamam dur.
Ay ben çok heyecanlandım. Evet. Komple seni izledim burası.
Hadi başlayın o zaman.
Hadi başlayayım ben. Dur gel. Allah aşkına bir gel. Bak benim iki tane üç tane evladım var diyorum. Birinin adı Kutalmış, birinin adı İlteriş, birinin adı Akeriş. Üçüncü oğlum diye. Bir gel yanıma gel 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 gel. Allah aşkına tiplere bir bak. Yani hani hani vardır ya böyle devenin istemediği ot bunun dilinde biter diye. Ama bak abi farklılıklar birbirini tamamlıyor. Onda olmayan bende var, bende olmayan onda var. Baba oğul gibi olduk. Aynı zamanda da ortağız. Yani artık dur bakalım nikah şahidi kimdi? Ben de bırak yani sen değil. Bana bırak benim. Hani yani her yerde beraberdik. Allah ömrü sağlık versin. Gene de biz beraber olacağız bakalım. Devam edeceğiz, gideceğiz Allah'ın izniyle. Bunun hani bir kankiniz, aganız oluyor ya. Aynısı işte bizde. Bizim de WhatsApp grubumuz var. Uhud'un okçusu, okçuları diye. Sizin de yok mu agalar, Barbiler, ha, Mekkeli müşrikler grubu diye böyle. Şimdi komple burası sekiz değil mi? Tamam. Bak emin olun. Güleceğiz, eğleneceğiz. Ben size, ben size bildiğiniz, bak normalde bize hep YouTube'dan, değil mi? Onlardan görüyorsunuz. Başka mecradan da görüyorsunuz. Ondan çok görüyorsunuz. Hani ama nasıl? YouTube'dakinin aynısı mı? Daha yakışıklı demen lazım. Mikrop ayakkabı yakarım bak. Daha iyi diyeceksin ha. Tamam. Ama böyle bağırsanız olmaz ki be. Ha. Sakin. Şimdi ben dikkatli dinlemenizi istiyorum. Ben size dinleyin hadi. Şşt, Ergen. Nöbetçiler, okçular, oklayın bunu. Askerliğimi sniper olarak yaptım ben. Arkadaşlar dinleyin. Geçen sene ben de bir L G S babasıydım. İki sene önce. Allah muhafaza yani Allah'ın izniyle geçti, bitti, gitti, şükür. Ama ben size birkaç bir şey soracağım. Ya kurban oldum. Anneniz babanız, beni nerede burada görüyorum? Anneniz babanız sizi aradığında o telefonu niye açmıyorsunuz? Dur! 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 Hiç, hiç konuşma. Hiç konuşma. Biliyorum ben. Hocam sessizde. Onu bir geç, onu bir geç. Kendi WhatsApp gruplarınızda. Agalar hadi halı sahaya gidelim. Agalar hadi Valorant oynayalım. Kızlar hadi gratis'te indirim varmış. Aya aya aya. Orada daha mesaj, daha WhatsApp'a inmeden, daha mavi tik iki tane olmadan yirmi sekiz kişi anında örgütlenip hemen pırr gidiyoruz da biz aradığımızda niye açmıyoruz?
Ha, kendini kaydettim ama sakin. Sakin. Kendini oğlunun telefonuna kaydettim. Eyvah babam, Azrail, açmazsam ölürüm diye gene açmıyor. Ve rahatsız etme modunda sinir oluyorum ona. Ve bir de mesela benim şimdi iki tane oğlum var. Yani Allah başka dert vermesin. Evde o bardakları kurban oldum niye mutfağa götürmüyorsunuz? Anneler ben sizden yanayım burada, babalar sizden yanayım ben. Ben evde ders anlatacağım. Kupam yok, kupam. Tamam, hepsini götürmüşler niye? Ranzasının üstüne koymuş. Annesinin de boyu yetmiyor. Görmüyor ranzanın üstündeki oradaki bardakları. yirmi sekiz tane bardak var. Kurban oldum. İçinde mantar bağlamış. Küf oluşmuş böyle. Bir kaldırdım. Lan dedim, içme dedim, bu kokuyu dedim almıyorsun. Kurban oldum. Bu ne dedim ben? Ha, vereceğim. Baba fen deneyi yapıyorum dedi. Bana. Beni kandıracak. Fende küf mantar yok. Ben kurban oldum. Bilmez miyim ben? Müfredatı. E ve sizler de artık neşelisiniz, eğlencelisiniz. Hele ki İstanbul'da, payitahtta yaşıyorsunuz. Kurban olduğum öyle bir nesilsiniz ki darbe girişimini gördünüz, pandemi gördünüz, virüs mikrop gördünüz, filyasyon gördünüz, savaş gördünüz, değil mi? Deprem gördünüz, yangın gördünüz, her şeyi gördünüz. Bir ne görmediniz? Gün yüzü görmediniz. O yüzden bu sene, bu sene sizin seneniz olsun. İyi bir liseyi kazandığınızda hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Dört tane, dört tane avukatla berabersen beşinci sene olursun. Bak dört tane mühendisle berabersen beşinci sene olursun. Dört doktorla berabersen beşinci sene olursun. Ama dört tane zibidiyle serseriyle berabersen beşinci sene olursun. O yüzden bu süreç geçecek, rahat olun. Veliler geçecek, bitiyor gidiyor. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi geçiyor gidiyor. Ama hepiniz var ya bak zehir gibisiniz. Kurban oldum bak ben başlayayım. Mesela en başta geçmiyorum. Geçemiyorum. Nereye tutacağım? Nöbetçiler. Aa geçti. Ama nasılım be?
Yakışıklısınız hocam.
kırk beş yaşında bir adama göre gayet iyiyim aslında yani. Bak hiçbiriniz var ya tembel değilsiniz. Hepiniz isteksizsiniz. Kendi içinizde bir şey yapacağınızda örgütleniveriyorsunuz değil mi? Hadi gratis'te Avon'un verilen bay işte bir Maybelline'in ne o gloss gloss biliyorum ben hepsini ha. Değil mi? E, hemen koşarak gidiyorsunuz değil mi? Ama hadi fen denemesi çözelim dediğin zaman ne ne ne. Hadi matematik soruları tekrar edelim zaman bu istemediğiniz bir şey olmuyor. Önce sizin istemeniz lazım. Zehir gibisiniz. Kurban oldum. Bir görmediğiniz uzaylı kaldı diyecek, onu da gördünüz. Yeter ki isteyin ama iş, Milli Eğitim Bakanımız da söyledi. Bu neslin genel bir sorunu var. Ne o? Odaklanma. Oturabiliyor musun dersin başına?
Evet.
Vallahi bizim oğlan oturmuyor.
Bir tanesi oturmuyordu. Ben bak dedim ki bak hani baba rol modeldir ya. Baba Türkiye'nin tanıdığı bildiği tarih öğretmeni. Onlarca binlerce şeyimiz olmuş şeyi. Kurumlara gitmişiz, beş yüz aşkın seminer yapmışız. Türkiye'nin her yerine gitmişiz. Ama oğlum hadi gel beraber ders çalışalım dediğimde oturuyordu, hop zıp kalkıyordu. Yay var orada. Gidiyordu neye? Su almaya. Aynı sen. Su alıyordu, geliyordu, koyuyordu, hop gene nereye? Pencereyi açmaya. Geliyordu, hop da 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 kurban oldum. Yani e şimdi acıktım, hadi tuvalete, yemek yiyeceğiz, hadi gel, gelmez. Ararsın açmaz, kurban olduğumu ama o süreç geçti. Şükür hamdolsun iyi yere de gitti kurban olduğumu. Ama sizler de aynı şekilde yani. Yeter ki isteyin abi. Bak vallahi billahi öyle bir güçlü nesilsiniz ki muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asit kanda mevcut mu? Yeter ki isteyin ya. Öyle bir neslin evladısınız ki siz. Dur, alkışlama, alkışlama. En son toplantı tezat alkışlarsın, tamam mı? Öyle bir neslin torunusunuz, torunusunuz ki atamız Atilla Papa'ya diz çökmüyormuş. İstanbul'un Fatihi, e ne diyor Fatih? Papa'ya gel diyor seni sünnet ettireyim, seni sünnet yaptırayım diyor. Daha hiçbir şeyimiz yokken yokluklarla yeni bir devlet kurduk, bağımsız bir cumhuriyete ulaştık mı? Ulaştık. Yeter ki isteyin. Tarihe yön veren bir nesil. Tarihten türkü çıkar. Geriye ne kalır? Geriye ne kalır? Geriye hiçbir şey kalmaz. O zaman seçme ders olurdu. Biz olmasaydık kavimler göç olmazdı, Çin Seddi olmazdı, Roma İmparatorluğu bölünmezdi, yeni çağ başlamazdı falan falan falan. Her yerde biz var mıyız? E, atalarımız, dedelerimiz yapmış. Aynısını yapacak güç size var. Yeter ki isteyin. İste, istediğiniz zaman olacak. Ve hele bir başlaya, şunun başına bir oturun kurban olun. Daha vaktiniz var ama neye nasıl çalışacağınızı bilin. Milli Eğitim Bakanımız çıktı, yeni maarif modelini anlattı. Ankara'da beraberiz, Sincan'da, Aker'le beraberiz. Milli Eğitim Bakanımız dedi ki yeni maarif modelinde bu gençlerin tahayyülü, tagayyülü, muhayyele güçlerini ölçmekle beraber derken Aker ben dürttü. Abi ne, ne diyor diye. Yani yeni nesil sistem artık sizin kuru bilmenizi istemiyor. O bilgiyi kullanabilmenizi, özümseyebilmenizi istiyor. Okuduğumuzu anlayabilmenizi ve bu, bu, bunu bir sonuca bağlayabilmenizi istiyor. Okumanızı geliştirin. Kelime, bir insan bildiği dil kadar vardır. Bildiği kelime kadar vardır. Mesela Avrupa'da yapılan araştırmalarda İngiltere'den bir üniversite mezunu mezun olduğunda doksan bin kelime biliyor. İyi rakam. Aynı rakam Fransa'da seksen dokuz bin, Finlandiya'da yetmiş dokuz bin, böyle giderek geliyor. Peki Türkiye'de kaç sizce? dokuz bin. dokuz bin. Hiç kurban oldum bak dokuz bin ya. Ve kurban oldum. Hiç dokuz binlik algıyla doksan binlik algı bir olabilir mi? Olamaz. Bu adamlar senin karşına çıkar. Nerede? YouTube'da, online oyunlarda, sosyal medyada bir yerde mutlaka karşına çıkar. Bazıları var tak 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 cevap veriyor, kalıyorsun değil mi öyle? Niye? E konuşacağını da ne konuşacağını bilmiyorsun. Ne bilmiyorsun? Başka şeylere yöneliyorsun. O yüzden kendinizi geliştirin. Başlayın vallahi bak. Hele bir başlayın. Hele gerisi gelir bak. Şu tipe bir bak Allah aşkına. Ben lisanslı voleybol oynadım. Profesyonel oldum. Dört tane profesyonel voleybol maçına çıktım. Hiç benziyor mu ki?
Bak oynadım. Ya, voleybol hakemliğim, beach voley hakemliğim var benim. Hiç benziyor mu tipem? Yok. Akdeniz masa tenisi Türkiye ikincisi oldum. Tipe bak, Memati gibi değil mi? E, yüzmede Akdeniz derecem var. Tüple dalıyorum. Bungee jumping yaptım. E, yapmak bunlar sizin elinizde. Koşturun, kendinizi geliştirin. Söyleyin, bir yere gittiğimiz zaman ama biz millet olarak hukuk okumasak da her konuya hakim miyiz? Bilmediğimiz bir şey var mı? Yok, her şeye bir yorum yapar mıyız? Milletçek inşaat izlemeyi de sever miyiz? Örnek. Geliyorum belediyenin orada sabah şey var, işte hafriyattan dönüşüme giriyormuş ya burada. Belediye kamyonu var, durdum bakıyorum. Nerede birisi bir inşaat izliyorsa bil ki kesin Türk müdür? Türktür. Tabii klasik özelliklerimiz var bizim. Kendimizde, kanımızda, kanımızda bu D N A, R N A, sentrozom, ribozom, polipeptid her yerimize işlemiş. İşte bu kendini tanırsan, neye nasıl çalışacağını bilirsen bu da olur mu? Olur. Başlayın ve asla ertelemeyin. Hele bugün mesela gençler plan program yapıyorsunuz böyle. Diyorsunuz ki bugün işte Türkçe matematik, yarın fen sosyal, ondan sonra İngilizce dil. Zaten dili de arada sallıyoruz yani. Ama ortalamalara baktığınızda dil ortalamaları düşük. on soruda beş ortalama var Türkiye'de. Yani çok yüksek de değil ama bu sınava bak bir kere gireceksiniz. O yüzden sağlam çalışırsanız, sağlam değerlendirirseniz hayatınızın şekillendiğini de görürsünüz. Korkmanız doğaldır. Korku geçmişten geliyor. Kaygı ise gelecekten geliyor. Düşünüyorsun ben ne olacağım, ne yapacağım, ne edeceğim diye. Ama yattığın zaman kimse sana gelip de ekmek vermez. Düştüğün zaman kimse seni kaldırmaz. En başta da kim vurur biliyor musun? Kankilerin, agaların, onlar vurur. Vardır hepinizin bir komşu çocuğu yok mu? Der mesela Allah kahretsin o komşu çocuğunu, değil mi? Ben dövdüm onu. Vallahi dövdüm. Niye? Ama aradan yıllar geçti. O deneme sınavlarını iyi yapardı, bilmem neyi yapardı. Böyle o işte bir üniversiteyi kazandı, ben daha düşük bir yeri kazandım. Ama sonuç olarak ha ben buradayım, o orada kaldı işte. Kendinizi geliştirmek sizin elinizde. Yeter ki isteyin ve asla ertelemeyin. Bir şey yapacak mı dediniz? Yarın ne olacağı belli değil. Türkiye'de şartlar çabuk değişebiliyor. Yani uyanık olun, atletik olun. Hele ki ben size baktığımızda, ama Anadolu'da çok yere gittik biz Anadolu'da. Şeyde, Akerler, İstanbul öğrencisi bak, yemin ediyorum kale kalesiniz ha böyle. Cin gibisiniz. Niye? Burada yaşamak öyle kolay mı? Metro, bizim Isparta'da metro yok. Yani yok, vallahi yok. Isparta, Isparta nüfusu da üç yüz bin. Büyükşehir Belediyesi'nin nüfusu da üç yüz bin. Ben ilde yaşıyorum, sen şeydesin yani hani. Bu, bu, buradaki şartlar, mesela orada yok, Anadolu'da yok. Yozgat'taki adamın, Sivas'taki adamın, Çorum'daki adamın, sen aynı şartlarda olduğunu düşünüyorsun. Yok ki orada. Hem evden okula, okuldan eve. E burada her an bir şey olabilir. İstanbul hareketli, canlı bir şehir. Böyle olan bir nesil, burada yaşayan bir nesil bu sınavı da rahatlıkla yapar, öttürür mü?
Öttürür. Kim korkar L G S'den? Yemişim L G S'sini diyeceksin. Etraf algıyı kapatacaksın. Etraftakiler konuşur. Bana dediler, okumaz dediler. Okudum. Dereceyle bitti okul. Alamaz diploma dediler. Rektörlerinden diploma aldım. Kütüğe çivi çaktım. Yazamaz dediler. yirmi tane kitap yazdım. Çeviremez video dediler. otuz tane video çevirdim. Hamdolsun TikTok'ta düşmediğimiz yer kalmadı sosyal medyada. Her yerdeyiz. Aa ah paşam ben de orada olmalıydım. Adam Galatasaray Ajax maçı üç sıfır yeniyor. Galatasaray soyunma odasına arkadaki ses de şu var. Ah ben de orada olmalıydım diye. Yani her yerlere düşmüş. Hiç bilmediğimiz, tanımadığımız yerlerde insanlar bizi görüyor. Aa hocam deyip sarılıyor. Sosyal medyanın gücü yani. İnsanlara dokunmuşuz. Bak o YouTube'da gördüğünüzün aynısı. Hareketli kıpır kıpır kare kare. Ben de böyleyim. Niye? Çünkü nesil böyle. Bunu istiyor. Ben oturdum Kutalmış'la beraber ne dinliyorduk biz? Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Ahmet Ahmetleri dinliyorduk. E sonra bir baktım ki gençler bunları dinlemiyor. Gençler başka şeyler dinliyormuş. Sırtım yere gelmedi halen, gelsin diye uğraşır alem, beni ben yapan lütuf değil alem. Yo. Ye. Uzi'nin tam liste bende mevcut yani. Böyle. Ondan sonra level C beş, Ati blok kırk iki kırk iki, hepsini öğrendik yani. Böyle. E, niye? Çünkü sizinle iletişim kuracağım. E sizinle iletişim kurmam için ne lazım? Telefona yükledim ya. Brawl Stars. E, El Primo'cuyum ben de. Gençler diyor nereden biliyor? Ha, kurban oldum. Aynısını. Oğullarımla beraber oynadım. Onlarla Clash Royale'de altı bin beş yüz kupam var. Aa, ezberlettim ya. Ee, ben oğulları kralı kurdum. Ya gördün mü?
Peki sen bunları yaparken benim oyunu oynayamayıp senden dayak yemem.
Ha, Atari'de PlayStation'da gösterdim. Yürü diyor, nasıl yürüyeceğim diyor. Cahil. Tamam mı? Vuruyorlar bunu. Ver dedim sen bir şey şey bize dedim çay koy. Böyle hani beraber bak niye sizlerle beraber bir şey yapabilmek, vakit geçirebilmek lazım. Kalp kalp bizi sizi seviyoruz. Durun en sonunda, en sonunda. Tamam mı? Hani ha buradayız bak gitsek fotoğrafları fotoğraf onları çekeriz, onlar kolay işler. Ama dinleyin biz buradayken, tamam mı? Hepiniz var ya bak cin gibisiniz, zehir gibisiniz, kurban oldum. Yeter ki isteyin, vallahi yapacağınız şey yok. Ve asla ertelemeyin. Al, en doğru zaman gelmesini bekliyorum. Gelir bekle. Aradan elli sene geçer kalırsın yani öyle sap gibi. Etrafındakiler alır yürür gider, sen kaldığından kalırsın. O yüzden hemen yapın. Bugün mesela biz Türkiye derecesi yapmış çocuklarla İstanbul'da, Ankara'da hep görüştük. Mesela L G S'de, T Y T, A Y T'de, K P S S'de bu adamların söylediği tek bir şey var. Oğlum dedim, aynı suyu içiyoruz, aynı ekmeği yiyoruz, aynı şeyi dersi kitabı çözüyoruz. Ya dedim sen dedim nasıl dedim, Türkiye birincisi oldun, kurban oldum dedim ya. yüz elli soruda adamın bir tane boşu var. Orada soru hatalı, o oradan boş bırakmış. Ya kurban olayım sen nasıl yaptın bunu? İçeride ne yapıyorsun o şey? Nasıl bir özümsüyorsun? Nasıl bir işletim sistemin var senin? Dediğimizde adamın bana verdiği cevap. Hocam dedi, ben de öyle dedim, çok affedersiniz ama hayvan gibi günde yirmi saat dedi çalışmadım dedi.
Ha günde dedi sekiz saat çalıştım ama daha şeydim ama ben dedi verimli çalışmaya odaklandım. Ben de deneme sınavına girdim çıktım mı? Deneme sınavından sonra doğru yaptım o dedi cepte. Doğru yaptığım cepte. Tamam onu öğrenmişim. O kalıcı öğrenme olmuş. Biliş moduna geçmiş o. Ben yanlış yaptıklarımın peşine düştüm dedi. Nerede yanlış yaptıysam onları tamamladım. Sınavda dedi hatasız yaptım dedi. Ve bu girdiğimiz sınavlar, sıralama sınavlarında yani öğrenciliğe bakıyorum ben sosyalde işte sekiz doğru iki yanlış. Ne bileyim fende işte on beş doğru beş yanlış. Matematik on beş doğru beş yanlış. O beş yanlış sizi sıralamada öyle bir geriye atar ki Ö S Y M doğru yaptığınız sorular için bu yıldan yıla değişir. Doğru yaptığınız sorular için size beş nokta yedi puan veriyor. Türkçeden doğru yaptım mesela. beş nokta yedi puan veriyor. Geçen senenin ortalaması. Yanlış yaptığın soru için yedi nokta biri geri alıyor senden. Şimdi size tekrar soruyorum. O iki şık arasında kaldığınızda ya da baktığınız lan optik boş gibi atayım demek mantıklı mı değil mi? Kesinlikle değil. Yanlış yapacağınıza boş olsun. Çok böyle sizin gibi kardeşleriniz, abileriniz, ablalarınız, fen öğretmen hazırlananlar. Onlar diyor ki hocam diyor ya sıfır nokta sıfır sıfır bir puanla gittim diyor. Mesela. O bir tane diyor yanlış değil. Boş bıraksaydım ben şu an diyor işte görevdeydim, okuldaydım, bir yerdeydim, öyleydim diyor. Tamam mı? Ha. Kime sallıyorsunuz? Ha? Bu ne lan? Niye sana yaklaşma lan? Döverim bak ha. Tamam ha. Hadi. O yüzden ertelemeyin. Yapmanız gerekeni yapmanız gerektiği zaman yapın. Böyle yaptığınızda başarı gelir. İlk denemede şişersiniz. Öyle olur. Şu an ikinci ya da üçüncü denemeleri falan oluyor olmanız lazım. Takip ediyorsunuz mu? Giremediniz mi denemeleri? İkiye mi oldunuz ha? İkinci olursunuz değil mi? İlk deneme. O denemelerin de Allah cezasını versin. Böyle Türkiye'nin para grafiği, ekonomi grafiği gibi çıkar, iner, çıkar, iner, çıkar. Benim kart grafiği gibi. Ama belli bir seviyede neyi yakalarsınız? Yükseliş trendine geçtiğinizde olur. Arka arkaya üç soruyu, dört soruyu doğru yaptığınızda nasıl oluyor? İşaretlemeye başladın. Çıt, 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 çene. Moral gene geçiyor. Ama ilk soru yanlış yaptın. İkincide takıldın. Üçüncüde afarladın. Kapat kitapçı. Böyle olmayın. Bıraktığınız anda siz kaybedersiniz. Asla bırakmayın. Bu süreç inişli çıkışlı olacak. Ve bu süreçte sınava kadar gireceğiniz altı ayda, tamam mı? Neler neler yaşayacaksınız. Oho! Aileden birisinin vefatı olacak. Anneniz babaanneniz gidebilir bu süreçte. Yanındaki en kanki olan durur durur sana bakar. Ne güzel gözlerin varmış senin der. Böyle, öyle bir şey olur. Aileyle mesela papaz olursunuz. Şu an mesela daha erken ama Nisan gibi mesela ya da Şubat gibi öğrenciler seminer yaptığımızda ben şunu soruyorum. Duvarlar üstümüze gelmeye başladı mı? Evdekiler batıyor mu? Aranız papaz mı? O kardeşiniz doğacağına keşke balkondan aşağı atsalar mıymış?
Geliyor mu? Denemeler Allah kahretsin yerlerde mi? Matematik anlamıyorum, feni unuttum, sosyal Allah'a emanet, biz zaten biz Allah'sızmışız falan. Öf keşke dediğiniz nokta daha erken. Bunu dediğiniz zaman ha doğru yoldasınız demektir. Niye? Kaygı. Niye? O zamana kadar çalıştıysan eğer insan bunun neyini istiyor? Karşılığını istiyor. Anlaştık? Ve sosyal ve düşünsene iyi de bir puan aldın. beş yüz tam puan aldın. Bir boşun var. Tercih yaparken benim sıfatüleşten. Acaba Galatasaray'a mı gitsem ama Parmosu de la France, Fransızca iyi değil. Acaba Saint Bernard'a mı gitsem, Come Italiano, orayı da çok beceremiyorum. Acaba şeye mi gitsem, Alman Lisesi'ne, yaptığımda bunda bak iki bin yirmi üç Eintracht Frankfurt, Almanca mı değil. Acaba İstanbul Bakırköy'e mi gitsem, Kadıköy'e mi gitsem diye. Tercih yaparken o stresi yaşayın. Yani o sizin elinizde. İyi yere gelirsiniz ve sosyalden en zor dediğiniz, en sıkıntılı dediğiniz sosyaller. Ama yeni nesil sorular şuna döndü artık. Yeni nesilde sizin okumanızı, okuduğunuzu anlamanızı ve bunu sonuca bağlamanızı istiyorlar. Nasıl? Kuru bilmeyi istemiyor. Ve hep sorularınız böyle gelecek. Bak bunlar geçen senelik, ondan önceki senelik, ondan önceki senelik L G S soruları. Tamam mı? Bak, bu ne lan? Bu T Y T, pardon, I am sorry. Ha, böyle olacak, L G S olacak, tamam mı? Ha, bak bak diye hep uzun uzun sorular, gördünüz mü? Hep sosyalde, Türkçe'de de böyle uzun sorular sizin okuduğunuzu anlamanızı istiyor. Bizim zamanımızda iyiydi, kurban oldum. Durun, en son bakacağız. Cevaplar, sen bunu okursun. Ben sana üç saniyede şak cevabı söyleyeceğim ben sana. O yüzden geldik buraya. Tamam, dinle ama. Tamam, şimdi burada bileceğiniz olay. Burada bileceğiniz olay. Soru tiplerini Milli Eğitim Bakanlığı ve Ö S Y M değiştirdi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bir de yapay zeka çıktı mı? Ha, ama o ne zaman? Seneye değil. Ondan sonraki sene değil. iki bin yirmi sekizdeki sınava dönüşüm olacak. dokuz onlarda yeni maarif modeli başladı. Seneye on birlerde, seneye on ikilerde, iki bin yirmi sekiz sınavında öyle gelecek. Yabancı dille alakalı yapılabiliyor Y D S'de. Y D S sınavını mesela şeyle yaptılar. Yapay zeka yaptılar ama henüz daha burası için erken matematikte zorlanıyor. Şekil şembelek geometri sorularında zorlanıyor. Yani o yüzden aa yapay zekaymış öldük bittik gittik falan demeyin yani. Her sene konuşurlar. Derler ki sınava İlber Ortaylı girse telefon atamaz derler. Sorular açık net gelecek. Ama uzun gelecek. Bak bizim zamanımızda neydi? iki x artı ikiye bölü y, x'in alabileceği değerler toplamı nedir diyordu. İçler dışlar bir şeyler yapıyorduk, çıkıyordu. Şimdi değişti nesil. Yeni nesilde sizin kafayı çalıştırmanızı istiyor. Diyor ki on metrelik bir direk var. Bir salyangoz her gün iki metre tırmanır, bir metre kayarmış. iki metre tırmanır, bir metre kayarmış. Kaç gün sonra o salyangoz on metrelik direğin tepesine çıkar diye soruyor.
İki çıktı bir indi, iki çıktı bir değil mi? Şimdi klasik sözelci. NATO mermer, NATO kafa. Hiç matematik görmemiş bir sözelci. On tane direkt çizer. Salyangozu çıkarı, indiri, çıkar, iner, çıktı, inmedi, çıktı. Beşinci gün karıştırır mı? Sonuç yanlış. Senin karşında yirmi faktöriyel artı yirmi bir faktöriyel bölü yirmi iki faktöriyeli çarpıp toplamış adam var. yirmi çarpı on dokuz çarpı on sekiz çarpı on çarpı böyle geldi. Kitapçık bitti. Ben cevabı buldum. üç katrilyon sekiz yüz on iki bin üç yüz bilmem kaç. Cevap ne? iki A.